Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş ile böyle çıtı pıtı bir örgü anlatacağım. E, örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Böyle açık sarı. üç numarada şişimiz var. Çok kibar, bir o kadar da böyle e, gösterişli diyelim bir örgü. İster bebek yeleği, ister bayan yeleği, şal, şapka, hırka vesaire çok amaçlı bir örgü bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi örgümüze hemen e, geçeceğiz hep beraber. Zaten e, örneğimiz de burada duracak, ara ara izleyeceksiniz. Örneğimizi şöyle dursun. Hemen örneğimize başlayalım. Bir e, örnek için iki ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi başlayalım. Bakın şöyle ilmeklerimizi attıktan sonra hemen arka yüzeyden bir tane yan ilmek, birinci ilmeği örmüyorum. İkinci ilmeği şöyle örüyorum. Sonra şişime bir ilmek doluyorum. Tekrar birinci ilmeği örüp bırakıyorum. Şimdi bakın birinciyi değil, ikinci ilmeğimden hemen böyle başlıyorum. Bir örüyorum, bir doluyorum. Tekrar birinci ilmeğimi örüyorum, bırakıyorum. Hep bu şekilde. Önce şimdi birinci sırası olduğu için biraz böyle o sıkıntılı doluyoruz. Yani iki ilmeğimizden önce birincisini örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Sonra ikincisini örüyorum. Şöyle hemen yakın bir ilmek doladım. Tekrar birinci ilmeği örüyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde böyle devam edeceğim. Kibar, bir o kadar da kolay örgü. Doluyorum. Sonuncu ilmeğimi de hemen örüyorum ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi burası arka yüzeyinden başladık örneğe. Ön yüzüne geldik örgümün. Yan ilmekten sonra bir tane haroşa örüyorum ve iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir tane haroşa örüyorum.
Şöyle bir tane araşa ördüm. Pembe ilmeğimizi bir tane araşa ördüm. Burada bir ilmek kaçırmışım değerli izleyicilerim. Hemen siz modelimi izlerken ben onu toparlayayım. Şimdi bakın kaldığım yerden hemen devam ediyorum. Bir tane araşa örüyorum. İpimi arka yüzeye alıyorum. İki ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir tane araşa örüyorum. Hemen iki ilmeği bir alıyorum. Yine aynı şekilde bakın bir araşa örüyorum. İki tane ilmeği bir alıyorum. Düz örer gibi bir araşa ör. Şimdi arka yüzeye iki ilmeği bir alıyorum. Aynı şekilde bakın devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde. Ön yüzeyini bu şekilde. Arka yüzeye geldim. Arka yüzeyde bakın şimdi yine aynı bu yan ilmekten sonra birinci ilmeği değil ikinci ilmekten örüyorum. Doluyorum. Tekrar birinci ilmeği örüp bırakıyorum. Yine aynı. Bakın bir tanesini örüyorum, doluyorum, bırakıyorum. Yine aynı şekilde örüyorum, bırakıyorum. Yani iki ilmeğimizin birincisinden değil ikincisinden başlıyoruz, doluyoruz. Tekrar birinciyi örüp bırakıyoruz. Şöyle yakın, bakın. Bir doladık, iki, üç. Son olarak sıramın sonundayım. Hemen ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi ön yüzeyine geldim. Hemen ön yüzeyde de aynı. Biraz böyle yakın. Bir tane aroşa, ikisini düz olarak alıyorum. Bir aroşa örüyorum. İki ilmeği düz olarak bir alıyorum. Tekrar bir aroşa, iki ilmeği düz al.
Bu ikinci sırası, ikinci örneğimiz. Yani üç ilmek yapıyoruz birinci sırasında, sonra iki ilmeğe düşürüyoruz yine. Yani toplam iki ilmekten oluşan bir örgü. Bakın biraz belli olmaya başladı. Şimdi arka yüzeyde geçelim hemen. Bitirelim örneğimizi. Bakın birinciden değil, öyle ikinciyi örüyorum. Önce haroşa örer gibi, sonra doladım. Sonra tekrar bir ilmeği örüyorum ve bırakıyorum. Yine aynı şekilde önce ikinciden bir ilmek doladım. Sonra birinci ilmeği örüyorum. Bu sıramı da tamamlamak istiyorum. Bakın. İki sıradan oluşan bir örgü. Siz modelimi izlerken ben hemen tamamlıyorum örgümü. Burada tamamlayalım. Bir ilmeğimiz, onu da bitirelim. Bakın bu şekilde kolay ve zevkli bir örgü. Fıstık yeşilinden de ayrı bir durdu. Hem de likralı gibi. Sarıdan da ayrı bir hoş. Hangi renkten beğenirseniz ondan yaparsınız değerli izleyicilerim. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın diyorum.